Herkese merhaba. Ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı'nda çalışmakta olan uzman doktor Melih Tütüncü. Aynı zamanda Türkiye MS Derneği Başkanlığı'nı da 2 yıldır yürütmekteyim. Türkiye MS Derneği ilk olarak 1989 yılında kuruldu ve 3 yıl sonrasında ülkemizi uluslararası platformda MSIF dediğimiz MS Federasyonu'nda tanıtmaya başladı. Sonrasında Türkiye MS Derneği yıllar içerisinde Antep ve Ankara şubelerinde bünyesine kattı. MS Derneğimiz şu anda Şişli'de faaliyet göstermektedir. Derneklerin kurulma amacındaki faaliyetleri arasında sıralarsak, ilk olarak MS hastalığının toplumda farkındalığını arttırmak, MS'lilerin ve MS'li yakınların bir araya getirerek dernekte birbirleriyle kaynaşmasını sağlamak. Ayrıca hastaların doğru, güvenilir ve kapsamlı bilgilere ulaşmasını sağlamayı planlıyoruz. Burada hastalarla iyi iletişim içerisinde olmak çok önemli. MS Derneği'nin bu anlamda yaptığı birçok faaliyet bulunmaktadır. Bunları sayarsak eğer, her ay MS Derneği'nde bir uzmanımız, internetten de Facebook ortamından da canlı yayınlanan uzmanla buluşma toplantısı adı altında hastalar ve hasta yakınlarıyla buluşmaktadır. Bu toplantılarda internetten de ulaşabileceğiniz, canlı olarak seyrettiğiniz bu toplantılarda istediğiniz her soruyu uzman hekimimize sorabilmektesiniz. Ayrıca uzman hekimimiz o ayın konusu hakkında size detaylı, uluslararası güncellenmiş bilgileri sunmaktadır. Her sene Mayıs ayında Dünya MS Günü'nde Türkiye'de MS toplantısı yapmaktadır. Bu toplantıda basının da davet edildiği birçok hastaya etkinlikler içerisinde bir doğru bilgiler sunmaktadır. Ayrıca derneğimizde sürekli bilimsel kurulumuz bulunmaktadır. Ve istediğiniz soruyu, aklınıza gelen her türlü soruyu sorduğunuz bu ortamda uzman hekimlerimiz ve bizler tarafından doğru cevabı almaktasınız. İnternet ortamında çok yanlış bilgiler bulunmakta. Bu yanlış bilgilerden dolayı hasta ve hasta yakınları yanlış ortamlarda yanlış bilgilere sürüklenebilmektedirler. Bu yüzden derneğimizde ulaşılabilir, güvenilir bilgiye ulaşmaktasınız. İnternette yanlış bilinen birçok bilgi vardır. Bunlara örnek verirsek, MS hastası çocuk sahibi olamaz. MS genetik bir hastalıktır. MS kalıtımsal MS çocuklara direkt geçecek, her annenin, her babanın çocuğu MS'li olacak diye söylenen bilgiler mevcuttur. MS hastası güneşe çıkamaz denmektedir. MS hastası akıl hastasıdır denmektedir. MS hastası bulaşıcı hastalık denmektedir. Bunların çoğu yanlış bilgilerdir. Doğru bilgileri internet sitesinden bizden ulaşabilmektesiniz.